Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Android telefonunuzu iOS işletim sistemine nasıl çevirebilirsiniz bunu göreceğiz. Evet, başlamadan önce lütfen Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, iOS işletim sistemini Android telefonunuzda kullanmak için herhangi bir şekilde root atmanıza veya farklı bir işlem yapmanıza gerek yok. Telefonunuzu herhangi bir riske atmanıza gerek yok. Bunun için tek yapmanız gereken Google Play Store'dan buraya iOS Launcher yazıp çıkan ilk uygulamayı yüklemek. Evet. Bu uygulamayı yükleyelim. Zaten 7,5 MB'lık bir boyutu var. Evet. Uygulamamız yüklensin. Evet, şöyle bir bakalım. Uygulamamız yüklendi. Hemen aç diyelim buradan. Evet. Bunlara izin verelim. Kişilerimize erişmesine izin verelim. Konumuna erişmesine izin verelim. Dosya ve fotoğraflarımıza erişmesine izin verelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Kilit ekranı içinde ayrı, ayrı bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Bunun için de bunu tamam diyelim. Bu uygulamayı da indirmeniz gerekiyor. Bunu da indirelim. Evet, bunu da indirdikten sonra arkadaşlar hemen zaten başlatıcı seçin diye ekranınıza gelir. Eğer gelmezse şöyle hemen. Eğer gelmezse hala Android işletim sisteminde kaldıysa hemen telefonunuzdan ayarlara gidin. Ayarlara gittikten sonra buradan uygulamaları bulun. Uygulamaları seçin. Uygulamaları seçtikten sonra arkadaşlar varsayılan uygulamalar var. Buna tıklayın. Ve ana sayfa ekranına tıklayın arkadaşlar. Ana sayfa ekranında şöyle gördüğünüz gibi TouchWiz kolay ana sayfası var. TouchWiz ana sayfa var. Biz iOS Launcher'ı seçeceğiz. iOS Launcher'ı seçtikten sonra arkadaşlar artık telefonumuz görünüm olarak iOS'a geçti. Şöyle gördüğünüz gibi.
iOS işletim sistemine geçti arkadaşlar. Şimdi devam edelim buradan. Yapmamız gerekenlere şu launcher'den. Kontrol merkezi var arkadaşlar. Bunu da indirmeniz gerekiyor. Önce şuna bir bakalım, indirmiş mi? Evet, indirmiş. Buna da izin ver diyelim. Evet. Kilit ekranına da izin verdik. Kontrol merkezini de indirirseniz yine bunu da indirelim. Kontrol merkezi de tıpkı Android sistemlerde şöyle yukarıdan çektiğinizde bildirim paneli olarak ortaya çıkan şu kontrol panelinin iOS versiyonu. Bu uygulamada yüklensin. İsterseniz iOS işletim sistemlerinde yer alan yardımcı dokunmatiği de indirebilirsiniz buradan. Buradan duvar kağıtları da indirebilirsiniz şöyle. Mesela şurada şunu seçip iOS'a özel duvar kağıtları. Evet, şöyle tamam diyelim. Şöyle kontrol merkezi indim inmedi buna bir bakalım. Evet. Kontrol merkezini indirdikten sonra bunu diğer uygulamaların üzerinde görüntülenmesine izin verin arkadaşlar. Zaten bu ayar otomatik olarak gelecektir. Ve artık telefonunuz tamamen Android oldu. Şöyle kontrol merkezine tekrar bir tıklayalım. Evet, şu anda açık. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kontrol merkezine de buna tekrar bir izin verelim. Şöyle çektiğinizde böyle iOS'taki kontrol merkezine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Evet, bunu sonra diyelim. Asla diyelim ya. Herhangi bir şekilde bu uygulamada reklam göstermiyor. Herhangi bir ücret talep etmiyor. Herhangi bir şekilde root atmanıza gerek yok veya farklı programlar yüklemenize gerek yok. Bu şekilde iOS telefonunuzu, daha doğrusu Android telefonunuzu iOS'a çevirmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.